Nevin'in ve Nurşen'in mutfağına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle dolma biber pişireceğim. Kırmızı. Bunun için bize üç yüz gram kuşbaşı et, bir bardak pirinç, bir büyük soğan, üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı salça, yarım demet maydanoz, birer çay kaşığı kekik, nane, kuru biber, kimyon, bir tatlı kaşığı da pul biber gerekiyor. Bunlarla evvela e, pirincimi pişirmem gerekiyor. Evvela tencereme kuşbaşı eti koyuyorum. Bunu biraz kavuracağım. Hafiften kavuracağım. Yanına soğanımı da koyuyorum. Beraber bir taşım kavuracağım bunları. Bunları güzelce kavurduktan sonra baharatlarımı ilave edeceğim. Pirincimi en son ilave edeceğim. Çok az bir su koyup kavuracağım ve kapatacağım. Ondan sonra biber dolmalarımı dolduracağım. Bunları biraz güzelce kavurmam lazım. Aslında hiç pişirmeden de yapıyorum ben. Et yine de çok güzel pişiyor dolmanın içinde ama yine de birazcık kavurayım dedim. Öyle düşündüm. Çünkü belki herkesin eti iyi pişmeyebilir. E, bazen sert olabiliyor etlerimiz. Ama bu şimdi böyle yapmak zorunda kaldım. Böyle yapıyorum. Böyle gösteriyorum size. Evet, etim güzel biraz epey suyunu saldı. Şimdi salçasını koyacağım. Bir kaşık salçamız var. Ve baharatlarımı hepsini karıştırarak koyuyorum. Birkaç dakika salçanın kokusu gitsin diye kavuracağım. Ondan sonra pirincimi ilave edeceğim. Maydanozumu ilave edeceğim. En son aşamada doldurmaya geçeceğim. Şimdi pirincimi koyuyorum. Bir bardak pirincim vardı.
Şimdi dolmalarımı dolduracağım. Böyle tencereme yerleştirdim. Önce e, biraz iri bunlar. Önce yerleştirdim hangi <laughs> tencerem olur diye. Ona yerleştirdim, baktım. Şimdi böyle biberlerimin içine kuşbaşı etli dolma içimde dolduracağım. Çok lezzetli olacağından emin olabilirsiniz. Çok güzel. Bir de bu kırmızı biberin dolması çok güzel oluyor. Hep yeşil yapıyoruz. Bir değişiklik olsun. Şimdi kırmızı yapalım dedik. Hem etli bunlar. Bayağı bir etli dolma biberleri. Arkadaşlar şimdi e, dolmamı doldurdum güzel. Üstüne de bir tane domatesi altı parçaya böldüm. altı tane çünkü benim biberim var burada. Onların üstüne koydum, yerleştirdim. E, şimdi suyunu bir buçuk su bardağı, yarım yemek kaşığı salçayla sulandırıp ezip üstüne ilave edeceğim ve ocağımıza koy, pişmeye koyacağım. Bir miktarda tuz koyacağım, çok az da olsa. Çünkü o damak tadına bağlı. Siz de eğer arzuya bağlı istediğiniz şeyde tuz kullanabilirsiniz. Ondan sonra size sunumunu göstereceğim. Yemeğimiz pişmiştir. Sunuma hazır. Şurada iftara bir saat falan kaldı. Sıcak sıcak yiyeceğiz inşallah, kısmet olursa. Ee, arkadaşlar, Nevin'in ve Nurşen'in mutfağından bugünlük bu kadar. Bize abone olmayı unutmayın. Bildirim zilinizi açık tutun. Hayırlı Ramazanlar, iyi iftarlar. Hoşça kalın, iyi günler.